Önerge üzerinde Malatya Milletvekili Sayın Veli Ağbaba.
CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşma ile esnafı bitirme noktasına gelen AVM ve zincir mağaza terörünü gündeme getirdi.
İkinci madde, ticari kazancı basit usulde tespit edilen mükelleflerin sadece basit usulde tespit edilen kazançlarından 8.000 Türk lirası kısmından vergi alınmamasını sağlamaktır. Değerli arkadaşlar, bu tamamen esnafa dalga geçmektir. Esnafı alaya almaktır. Bakın, bunu sadece maliyeti aylık 100 lira, esnaftan vergi almayacaksınız. Bu çokça oy aldığınız, çokça övündüğünüz esnafa hakaret etmektir. Lütfen bu maddenin bizim söylediğimiz şekilde değiştirilmesini sağlayın. Değerli arkadaşlar,
AK Parti döneminde Malatya'da zincir mağazaların sayısının arttığını kaydeden Ağbaba, gerçekleştirdiği ziyaretler neticesinde yerel esnafın kan ağladığını söyledi.
zaten Türkiye'de AKP döneminde bir AVM çılgınlığıyla ve bir AVM terörüyle esnaf kalmadı. Bakın, kendi ilim, seçim bölgem Malatya'dan birkaç örnek vermek istiyorum. Malatya'da geçtiğimiz dönemlerde, geçtiğimiz yıllarda esnaf olmak itibarlı bir işti. Esnaf olan insan çocuğunu okutur, evine ekmeğini götürür, mahallede itibar görürdü. Eskiden esnaf olmak kız isterken de önemli bir şeydi. Bir yere referans olmak için de esnaflık iyi bir şeydi. Ancak maalesef son dönemlerde sizin uyguladığınız politikalar neticesinde AVM dostu olan hükümetiniz Malatya'da ve Türkiye'de her tarafa AVM açmaya başladı. Hele hele sizin döneminizde zincir marketler var ki esnafın, her işi yapan esnafın canını okuyor. Yine Malatya'dan örnek vermek istiyorum değerli arkadaşlar. Malatya'da birçok mahalle, bütün mahallelerimizde bakkallar vardı. Bütün mahallelerimizde kasaplar vardı, züccaciyeci vardı, şarküteriler vardı. Ama şimdi hepsi, özellikle son dönemde, son 5 yılda hepsi birer birer kapanıyor. Hepsi birer birer kapanıyor ve mahalle aralarına, sadece mahalleler değil, sokak aralarına zincir marketler şube açmaya başladı. Bir tane personel dükkanı açıyor, oradaki esnaf kapatmak zorunda kalıyor. Her tarafı işgal ettiler. Bu teröre son vermek lazım. Bu mahallelere çok uluslu şirketlerin, zincir marketlerin açtığı bu sisteme son vermek lazım değerli arkadaşlar. Bakın şimdi yine Malatya'da her hafta Malatya'ya gidiyorum. Malatya'nın esnaflarının sorunlarını dinliyorum. Geçtiğimiz hafta Malatya'da ayakkabıcılar sitesine gittim. Oradaki insanlar siftahsız dükkanlarını kapatıyorlar. Artık hiçbir iş yapamıyorlar. Malatya'nın en itibarlı olan esnafları şu anda maalesef sokağa çıkamıyorlar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Ağbaba'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmanın devamında AKP milletvekilleriyle karşılıklı tartışma yaşandı.
Eskiden bizim meşhur sanayi sitemiz vardı. Sanayi sitesinde dükkan olan, orada çalışan, halfalık yapan, ustalık yapanlara herkes bir yere gittikleri zaman bütün kapılar açılırdı. Şimdi sanayi sitesindeki esnafa selam veren kimse kalmadı. Niye? Çünkü her yerde AVM açılıyor. Tam bir terör var. Değerli arkadaşlar, artık bazı meslekler unutuldu. Şehirde açılan AVM'ler Malatya'yı, Türkiye'yi bitirdi. Bir şeyin daha sayısı artıyor. Değerli milletvekilleri, ikinci el ayakkabı satan, ikinci el ceket satan, ikinci el gömlek satan esnafların sayısı artıyor. Sizler bunları bilmezsiniz. AKP milletvekilleri. Sizlerin giydiğiniz gömlekler, kravatlar 1000 dolarlık, 2000 dolarlık. Maşallah ayakkabılarınız pahalı. Sizler bu işte anlamazsınız, dinlemeyin beni. Bilmezsiniz siz, tuzunuz kuru. Siz anlamazsınız bu işlerden. Giydiğiniz kravatlara, ceketlere bakınca anlaşılıyor. Esnafın derdini bilmezsiniz. Ne zaman hatırlarsınız esnafı? Oy almaya gelirken. Hiç ikinci ayakkabı satan esnaf gördün mü? Çıkar ayakkabını bakalım. En az 500 lira çıkar. Bak salladığı tespih en az 500 lira. Çıkar. Çıkar bakacağım. Çıkar bakacağım değerli arkadaşlar. Sizin tuzunuz kuru. Bakın değerli arkadaşlar, eğer samimiyseniz, eğer esnafa birazcık saygınız varsa, birazcık samimiyseniz esnafından aldığınız vergilerin tamamını kaldırırsınız. Basit usulde vergi alan herkesten vergiyi kaldırırsınız. Bakın benim ayakkabım 90 lira, 90. 90 lira. Ayakkabım 90 lira, bak 90 lira. Bak bak istiyorsan. Gömleğim 60 lira. Senin gibi 2 milyarlık takım elbise giymiyorum.